Evet, final maçımızın e, ikinci maçındayız şu anda. Şampiyon seçimi tamamlandı. Ben biraz daha bekledim. Şu üç dakika beklettiği için beni hani ayrı ayrı kaydetmek zorunda da kalmamak için bu şekilde e, bir şey düşündüm. Öyle yaptım. Şimdi Poseidon Gnar aldı. Gnar mı? Nar. Nar diye okuyayım ben. Ondan sonra Gnar değil Nar diyenler <laughs> falan çıkmasın. Poseidon Gnar aldı. Ee, şuradan bakalım. JuLafton da Xerath almış. Xerath e, Heal Ignite kullanıyor. Poseidon'da yani Gnar'da Flash Ignite almış. Gnar e, bugün satışa çıktı. Turnuvamızın yapıldığı gün satışa çıktı. Bakalım Poseidon ne kadar kendini geliştirebilmiş Gnar'da, onu göreceğiz. Ben oynadım bir kere, e, bir kere oynadım, evet bir kere oynadım şimdiye kadar. Beğendiğim bir şampiyon, e, özellikle o Mega Gnar mı diyorlar, Dev Gnar mı, hayvani bir şey oluyor ya. E, o konumdayken çok kuvvetli oluyor gerçekten. E, eğer düşük seviyelerde hızlıca o konuma gelip de kafasına atlarsa Xerath'ın, e, Xerath'ın işinin biraz zor olacağını düşünüyorum açıkçası. Ama eğer e, uzaktan dürtme tarzında oynarlarsa Xerath biraz daha avantajlı olur gibi. Şu anda sadece beni görüyorsunuz. Ee, yüklenme ekranına geçti. Şu anda şöyle bir alt taba geçmem lazım ama geçemiyorum. Bu sıkıntı çıkarıyor. Zaten e, bu finalin ilk maçında da bu yüzden sıkıntı yaşamıştım. Şu anda siz kaydı görmüyorsunuz. Beni görüyorsunuz sadece. Şu an gözüküyor olması lazım ki evet gözüküyor. Ee, maçımız başladı. Başlangıçlara bakalım. Nasıl başlangıçlar yapılmış. Xerath üç tane Doran yüzüğü, dört can potu, bir mana potu. Yarı finalde ve finalin ilk maçında yaptığı başlangıçların aynısını fakat farklı şampiyonla yaptı bu sefer. Gnar ise e, üç tane Doran'ın kılıcı ve bir tane de can iksiriyle başlamış. E, bu aramda Gnar hani biraz avantajlı olabilir. Mana harcamadığı için, manası olmadığı için. Hani bütün yeteneklerini zırt pırt atabilecek. Bu bumerangı ben çok beğendim. Bumerang mı adı yeteneğin? Evet, bumerang atışı e, ben çok beğendim. Çok eğlenceli bir yetenek açıkçası.
Xerath hiçbir şey yapmıyor, e, Gnar'ın dürtme çabalarına karşılık. Biraz yetenek atar diye düşünmüştüm ben açıkçası. Evet, e, şimdi başladı dürtmeye. E, yalnız biraz az vuruyor. Yeteneğinin ilk seviyesi olmasından dolayı galiba. Bildiğiniz gibi Xerath'ın da, e, belli bir süre içerisinde, e, dolan pasifi, e, vuruşları, otomatik atakları mana yeniliyor. O yüzden onun da mana sıkıntısı pek yaşayacağını düşünüyorum ki üç tane Doran yüzüğü var. Hiçbir şekilde mana problemi yaşamaz. Şu anda, e, sersemletti Gnar'ı, dürtmeye başladı. Gnar pasifini yüklüyor yavaş yavaş ama, e, hala biraz hasar alıyor. Minyonda ikisi de vasat diyebilirim şu anda. iki minyon dalgası içerisinden birisi beş, birisi dört minyon çıkartabilmiş sadece. Muhtemelen birbirlerini dürtmekle uğraştıkları için minyona zaman kalmamıştır. Gnar şu anda Mega Gnar olacak. Pasifi yüklendi. Ee, yüklenmek üzere doksan altıda şu an. Üzerine de yürüyor. Oo, tam Mega Gnar olacakken, e, bir sersemletme geldi Xerath'tan. O ilk zıplayıp ikinciyi Mega Gnar olarak zıplamaya çalıştı. Ama olmadı. Kaya mı fırlatıyor, masa mı fırlatıyor anlamıyorum. Yeteneğe de kaya fırlat. Evet, e, ilk Mega Gnar boşa gitti. E, Poseidon'da bakalım. Oo, Xerath çok güzel dürtüyor şu anda. E, menzilinin çok yüksek olmasından dolayı. Ki tam tersine Gnar'ın da, e, ne kadar, e, minik Gnar'ken menzilli bir şampiyon olması şeyine rağmen, e, menzili çok düşük. Ben çok düşük buldum açıkçası. Oto atak menzili çok düşük mini Gnar'ken. Zaten bildiğiniz gibi Mega Gnar'dayken şey, hmm, yakıncı bir karaktere dönüşüyor. Can potları bitti. Ee, şifa şey, yeteneği yok. Buradaki canı da kullandı, yani aldı ve ultisi açıldı Xerath'ın. Bakalım bir şeyler deneyecek mi? Evet, şu anda dövüyor. Ee, Gnar'ın da ultisi geldi. Ama Mega Gnar olmadıkça pek bir işe yaramayacak.
Evet, şu anda canı çok düştü Gnar'ın. Xerath eğer iki tane ya da üç tane ulti tutturursa öldürür gibi duruyor. Yavaş yavaş canını yenilemeye başladı Gnar da. Hem, e, Doran'ın kılıcından gelen can çalmayla. Oo, Xerath bir ulti tutturdu. İkinciden çok güzel kaçtı. Üçüncü ultiden çok güzel kaçtı, e, Gnar. Çok beğendim. Ama, e, şu anda altmış canı kaldı. Ve, e, kaba tabirle, e, Xerath otursa ölecek <laughs> şu anda Gnar. Bakalım. Burada çıkacak olan canı bekliyor şu an. Evet, çıktı. iki yüz elli cana ulaştı. Yani şu anda hala kule dibinde beklemek durumunda. Ki şöyle bir şey var. Xerath'ın hala canı full. Yani can potlarını kullandı tabii ki ama şu anda canı full. Xerath minyon biçmeye devam ediyor. otuz sekize on sekiz. Ee, yirmi milyondan fazla bir fark var şu anda. Evet, o can için kapışırlarsa diye düşündüm. Çok güzel hızlıca alıp kaçtı şu anda Poseidon. Evet, e, o Q'yu yemesiyle birlikte canı yine üç yüz civarlarına düştü. Fakat bu sefer Xerath'ın manası bitti. E, iki tane doldurma şeylerini aldı ve manasını neredeyse fulledi. altı yüzde beş yüz manası var. Mega Gnar olunca tabi, e, sekiz yüz canı oldu. O Mega'dan Mini'ye dönüşürken geri canı düşecek galiba. Can sınırı azalacağı için. Evet, altı yüz otuza düştü. Fakat yine de gayet yüksek şu anda canı. altmış candan bu buralara kadar iyi idare etmesini bildi Poseidon. Bakalım devamında neler olacak. Kuleye, e, ittiriyor şu anda Xerath. Muhtemelen kuleye oynuyor şu anda ki kulenin yaklaşık üç yüz canı kaldı. Evet, yüz elli canı kaldı kulenin. Kuleye dokundurtmak istemiyor şu anda Xerath'ı. O üzerine yürüyor. Evet. Şu anda çok riskli şeyler olabilir. Oo, o tutsa belki öldürürdü. Mega Gnar geldi.
Evet, Xerath ultiyi boşa attı. Böyle bir noktadan geri çevirdi. Şu anda kulenin doksan canı var ve e, yenilenen bir şey değil. Bu, e, bu haritada bu kulelerin canı yenilenmiyor. Herhangi bir şekilde ittirmeyi başarırsa Xerath kuleye bir ya da iki oto atakta e, oyunu bitirecek. Evet, şu anda ittirmeye çalışıyor. Buna da Gnar izin vermek istemiyor tabi. Doğal olarak, çünkü e, ittirdiği takdirde oyun bitecek. Fakat Xerath'ın da canını çok düşürdü şu anda Gnar. Evet, e, o, o canı Gnar aldı ve şu anda üstünlüğü kurdu Xerath'a karşı. Gerçekten nereden nereye dedirtiyor. Ve arkada iki tane de daha can var. Gnar şu anda onları alınca full cana yaklaşacak. Evet, Mega Gnar oldu. Kuleyi ittiriyor şu anda. Bakalım. Xerath geri e, dönmeyi başarabilecek mi geldiği noktaya acaba? Şunu hızlıca alması gerekiyor bir kere. Bu ne kadar boş durursa o kadar zarar onun için. Şurayı aslında e, benim tahminim, yani ben ne yapardım diye düşünüyorum şu anda. Evet, şu anda Gnar zorluyor. Hem de çok zorluyor. Oo, kule altına indi. yüz doksan canda bıraktı şu anda Xerath'ı. Hiç beklenmeyecek bir şekilde çok e, agresif oynadı ve kulenin canı bir indi. Evet. Çok e, değişik bir V S'ydi. Çok güzel bir maçtı. Heyecanlı bir maçtı. Ben bile fark etmedim. Ben bile unuttum orada kuleyi. Ama ne yazık ki e, ilk kanı almasına rağmen Gnar kaybediyor ve kanalımızın ilk turnuvasının şampiyonu JuLafton oluyor. Kendisini tebrik ediyorum buradan. E, turnuvaya katıldığı için de çok teşekkür ediyorum. Zaten bunun için ayrı bir e, teşekkür videosu hazırlamayı planlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Çok e, heyecanlı bir maçtı. Gerçekten şu anda çok heyecanlandım bir anda. Hepinize e, iyi seyirler diliyorum. Tekrardan güle güle.